Küçük mırmır. Hanimiş benim güzelim. Hanimiş benim güzelim. Küçük mırmır. Kızım. Tıpkı annesi. Şu güzelliğe bakar mısınız? Mırmır. Pis, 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 pis. Güzelim. Sen çok güzelsin ama ya. Mırmır'ın kızı bu. Annesinin kopyası. Arkadaki Smokin de onun kardeşi, aynı anda doğdular. Onun adı da Benek. O da kız. İkisi de kız. Benek kızla küçük mırmır kız. Kızım. Pis, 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 pis. Annemiş benim güzelim. Çok güzelsin sen. Pis, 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 pis. Çok güzelsin. Aynı annen gibisin. Mırmır kız. Bak arka planda da Benek kız. Bunlar iki kız kardeş. Bizim eve girmeyi çok seviyorlar. Ve çok tatlı bunlar. Çok tatlı bu çocuklar. Pis, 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 pis. Aç bakayım gözlerini. Aç bakayım annem gözlerini. Pis, pis, pis. Junior mırmır. Pis, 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 pis. Kuzum. Güzel bebeğim benim. Çok da sakin bu, annesi gibi sakin. Kızım. Pis, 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 pis. Bebeğim. Güzel çocuk mırmır. Güzel kız küçük mırmır. Yat kızım yat. Yat bebişim.